sağlıklı olacağını düşünüyorum. Bu süreçte en fazla bağışıklık sistemleriyle ve stres, biraz önce anlattığım konular ama özellikle bağışıklık sistemine e, herkesin dikkat etmesi gerekiyor sağlık e, anlamında. Yeraltı ve yerüstü konusunda ise size şimdi e, suyu çok fazla olan bir ve toprak azlığı durumu var. Burada da şuna bakmamız gerekiyor. Bu yeraltı ve yerüstü hareketlerinde nereleri etkileyecek? Ay pardon, ondan önce şuna geçiş yapmam gerekiyor. Dünya etkilerini konuşmuştuk ama şurada Orta Doğu, NATO bir yeni birisi, yeni bir başkan ya da mevcuttaki başkanın değişimi de olabilir. Yani bilinen bazı başkan ve liderlerle alakalı bilgiler gelecek. Yani vefat demeyeyim de yani Allah bilir orasını. Ee, tamamlanmalar, kapanışlar diyorum ben yine e, çok da fazla e, şey yapmadan. Hmm.